Kars ilimizin Kağızman ilçesindeyiz. Kağızman ilçesinin de bayağı uç noktalarından birisindeyiz. Eski ismiyle Vank, yeni ismiyle Ev Yapan köyündeyiz. Ancak burası terk edilmiş bir köy. Burada bir kilise, manastır ve yan binaları var. Ben burayı size anlatmayacağım. İşi uzmanına bırakacağım. Halk ozanı, aynı zamanda araştırmacı, yazar olan Sait Küçük Bey'i söze bırakıyorum şimdi.
Efendim, şimdi Kağızman'da 9. asırda, 920'lerde 3 tane yapı imar görüyor. Bunların birisi şu anda bulunduğumuz eski adıyla Vank, 1960'tan sonra Ev Yapan oluyor buranın ismi. İkincisi Karavenk halk ağzında, o da Kara Vank manasındadır. Ve onun da 1960'tan sonraki adı Taşburun'dur. Üçüncüsü de Dıpra Vank. Bu şimdi üç tane Vank'i 920 yıllarında Kars Anı şehrinde yaşayan Kral Abbas'ın emriyle yapıyorlar. Bura hem aynı zamanda bu vanklar kiliseyi içine alıyor ve bir okul kuruluyor. Bu okullarda da o zamanki papazlar, keşişler öğrenci yetiştiriyorlar. Anadolu'nun çeşitli yerlerine gönderiyorlar dini hizmet versinler diye. Yani Gregorian mezhebi, Hristiyanlık dini inancına göre yetiştirilen talebeler buradan yetişiyor. Burası onların ibadet ettiği kilise, diğer taraftaki, üst taraftaki yerleşim yeri de onların vankları, yani manastırlardır. Bu üç köyde de bu şekilde yapıları Kral Abbas'ın emriyle kuruyorlar. 9. asırdan 21. asıra kadar geliyor. Ve şu anda da harabe durumları günümüzde mevcuttur.
Çok teşekkür ederiz. Bir de bir arkadaş şey dedi. Buradan kilise çanı çaldığı zaman başka köylerden de duyuluyormuş. Böyle bir şey var mı?
Şimdi şöyle, kilise çanları biliyorsun, kiliselerde mevcuttur. O zaman onun büyüklüğüne göre yankı yapıyor, uyandırıyor. Eğer mesafe birbirine yakınsa tabii ki duyuruluyor. Ama uzaksa duyulma imkanı olmuyor.
Bir de bu köy terk edilmiş vaziyette şu anda. Ne zaman terk edildi, insanlar ne oldu, neler yaşandı?
Efendim 92, 93, 94 yıllarında bu dağlarda terör kol geziyordu. Ve burası da mesela Mamakar Dağı, Madur Dağı, Çemçe Dağı sarp olduğu için terör yatağına elverişli dağlar. Böyle zaman zaman köylere gelip baskın düzenliyorlardı. İnsanları huzursuz ediyorlardı. Köylere de o baskınlar olduğu için Köylüler de yani zor durumdaydılar. Devlet bu köyleri boşalttı. Boşalttıktan sonra böyle harabeye döndü ama şu anda aynı köylüler Kağızman'da ve yapılan konutlarda oturmaktalar. Zaman zaman yaylaya çıkıyorlar. Gelip burada mallarını, davarlarını otarıp ürünlerini alıyorlar.
Peki bu kilise ve manastırın sakinlerine ne oldu? Ne zaman ayrıldılar? Nereye gittiler?
Tabii bunlar Kurtuluş Savaşı'ndan sonra 1920'de Kağızman kurtuluyor. 1 Ekim 1920'de. Ondan önce burada Ermeniler, Rumlar şeyden dolayı. Günür Hocam da tarihçidir tabii. Orasını da Günür Hocam'ın anlatmasını isterim. Biz bir Rus döneminde kaça kaç dönemi 93 harbi yaşadık. 40 yıllık kara günlerde onlar buradaydılar ama Kağızman kurtuluşa erdikten sonra ister istemez göç oldu. Onlar da burayı terk etmiş oldular.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Günür Hocam da burada zaten o tarihi aydınlatacaktır.
Önce ilçemize hoş geldiniz Onur Bey. Kenan Der arkadaşımızın başlatmış olduğu doğa gezisi yürüyüşüne bugün hem siz katıldınız hem de bir Kağızmanlı olarak Sait Küçük'le ben ilk kez, Sait arkadaşımız ise 3. 4. kez bu geziye katıldılar. Kağızman'ın tarihi dediği zaman Camışlı köyünde efendim 14.000 yıl öncesine ait yazılı kayalar var. Yani av sahneleri var. Orada onu görebiliyoruz. Bu da bize Kağızman'ın 13.000 yıllık bir yerleşim olduğunu gösteriyor. Tabii bu yazılı kayalar sadece Camışlı köyünde değil, birçok yerleşimde daha var ve bunları görüyoruz. Bunun nedeni de siz de gördüğünüz Aras Irmağı'nın ve diğer Aras Irmağı'nı besleyen Kağızman Deresi sularının hayat kaynağı olduğunu görüyoruz ki her dönemde su kaynakları bir yaşam alanı olmuştur. Burada daha sonra biz Urartuları görüyoruz. Urartular milattan önce 1200 yılında Van yöresinde varlık kurmuşlar. Genellikle taş işçiliğinde çok örnekler. Bunu Van'a gidildiği zaman çevresindeki kalıntılarda gördüğümüz gibi Kağızman'ın da birçok çevresinde kayalara özellikle kabartma olarak yapılmış rölyefler görüyoruz. Urartu'nun burada zenginliğini görüyoruz. Tabii Urartu'dan sonra Buraya Pers geliyor, buraya Helen geliyor ama en sonucunda Roma geliyor. Roma'nın buradaki varlığı 1000 yıllık bir uzun bir süreç. Sonra biliyorsunuz ki Hristiyanlık doğuyor 3. yüzyılda, 2. 3. yüzyılda. O Hristiyanlık buraya zaman içinde Gregorian mezhebi olarak geliyor. Burada Ermeniler ve Gürcüler buranın yerli halklarındandırlar bunlar. Daha sonra Roma'nın gücüyle birleşiyorlar ve Pasinler Savaşı Selçuklularla 1048'de Pasinler'de oluyor. O zaman Roma, Gürcü, Ermeni birleşerek Selçuklu'yla savaşıyor. 1064'te Kars'ta savaşıyor. 1071'de Malazgirt'te savaşıyor. Ve böylece burada bir Türk yurdu olmaya başlıyor bu topraklar. Arkadaşımın da az evvel söylediği gibi 1876 Osmanlı-Rus savaşlarında Ruslar Kars'ı ve Ardahan'ı da alıyorlar. Efendim Erzurum'u ve <clears throat> Berlin Antlaşması'na göre 40 yıl burada işgal altında tutuyorlar burayı. Brest-Litovsk Antlaşması'yla bu topraklar Osmanlı Devleti'ne geçiyor. Burada Ermeniler yaşadığı için, yerli halk olarak yaşadığı için onların bu doğada birçok yerinde böyle tapınma merkezleri, kiliseleri görebiliyoruz. Bunlar biliyorsunuz tarihte özellikle Hristiyanlık mezhebinde ücra yerlerde daha çok yerleşimler kuruyorlar. Hep uzak yerlerde. İşte Trabzon'da Sümele Manastırı gibi. Burada da şu kayalıkların arasında o izleri görüyoruz. İşte bir taşın içine oyulmuş bir kuyudan su, içilecek su kalitesinde su görüyoruz. Şeylerde haç işaretleri görüyoruz kayalarda. Dolayısıyla şu anda bulunduğumuz şu merkez bana göre Ermeniler tarafından bir yaşam merkezi olarak kurulmuş, bir inanç merkezi olarak kurulmuş. Arkasından da tabii buranın Türklerin eline geçmesi, Osmanlıların eline geçmesi buradaki Ermeni gücünü zayıflatmış ve bu eserler de bize kalmış. Bugün biz bu Vank geçmişte Kağızman halkının sık sık ziyaret ettikleri, dilek diledikleri bir merkez halinde uzun yıllar varlığını korumuş. Son 30 yıldır gelenin gidenin olmadığı gözlemlenmiştir.
Ve yapı kaderine terk edilmiştir.
Hocam verdiğiniz bu kıymetli bilgiler için çok çok teşekkür ederiz.
Biz de çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Tabii biz YouTube kanalına bir müjdemizi verelim. Açılır Bağlarda Gülün Kağızman adlı bir kitap geliyor. Daha önce Kağızman'a ısmarladım Nargile kitabı 800 sayfa çıktı. Şimdi ise bu Gülü Kağızman'ın bağlarında arıyoruz. O kitapla 2024 1 Ekim günü Kağızman'ın Kurtuluş Günü'nde okuyucusuyla kitabımız buluşacak.
Çok güzel bir habermiş hocam.
Çok ben de teşekkür ederim.
Emeklerinize sağlık.
Sağ olun, var olun.